Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber e, Minecraft serimizin ikinci bölümünde karşınızdayım. Bugün arkadaşlar e, Minecraft'ta ev yapacağız. Tut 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 tut. Arkadaşlar e, Minecraft'ta bugün ev nasıl yapacağız derseniz, bugün arkadaşlar aklımda bayağı bir değişik bir ev tasarımı var. Yani bugün arkadaşlar ev yapacağız. Eşya bakalım dün yaptığım şey nedir? Duruyor mu? Evet, hala da sandığımızın içinde tarla ürünlerimiz var. Birine göndereyim. Beni öldürme. Niye ya, ne oldu? Çünkü sana bir gün süt verebilirim, beni öldürmezsin. Ne? Sahi mi? Evet. Ee, gözüne bir kavga mı? Niye sen beni öldürüyorsun? Mı öldürme. Evet, inek öldürdük. İçinden deri ve e, e, çiğ sığır eti çıktı. Dün yaptığımız eşyalar duruyor. Birazcık benim odun kesmem lazım. Şu odunlardan. Benim tahta ka- Ben niye tahta kazmayla kesiyorum ya? Tövbe. Arkadaşlar, arkadaşlar tahta kazmayla kesen ilk kişi ben olabilirim. Arkadaşlar oyunda üçüncü bölümümüzde ne yapsam diye düşünüyorum. üçüncü bölümde tarla veya çiftlik yapabiliriz. Tabii ki de arkadaşlar daha suyu taşımam. Gulu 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 gulu. La içeri düştü. La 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 la. La bolu la bolu. Bu nasıl bir şey? O çubuk düşmüş. Ağaçlardan çubuk falan düşebiliyor bazen. Senin dur. Ne oldu ya? Beni kesme lütfen. Niye ya, ne oldu? Ya beni kesme. Burada bak çok güzel duruyorum ben ya. Sıkma, kesme. Ama bak böyle olmaz. Bak sen burada dandik bir ağaçsın. Seni ben bir güzel seni ev dekorasyonunda kullanacağım ağaç. Oha öyle be. Nasıl bir evmiş o? Bak kötü bir evse kestirmem ha. Bak seni güzel bir bak böyle güzel ev yapacağım. Oha lan öyle mi? Evet ya öyle. Tabi bak kır ya. Aa tamam bak. Bu ağaç kır dedi.
Kameraya biraz. Bir tane de fidan ekelim. Odun aldık değil mi? İki tane ağaç nasıl? <laughs> Oğlum ben böyle bir şey ilk defa görüyorum lan. Ağaç ağaç. Ağaç aşkı. Aa, elma düşmüş. Bu ağaçlarımızı götürür aslında. Tavukçuk tavukçuk. Pık pık pık. Ne yapıyorsun lan? Bana birazcık et verir misin? Pık pık başka tavuk da bul. Pık pık. Aa, orada ne var? Aa, kurt. Sen amına Lincoln kurt. Of of. Ne oldu lan? Seni bir gün evcilleştireceğim bak. Of of. Benim için kulübe yapar mısın? Of of. Ee, senin için kulübe değil de. Senin için etim var. Of of. Et ver bana, et ver. Of of. Of of. Et ver bana. Of of of. Tamam o zaman. Of of. Of of. Of of. Et ver bana. Of. Arkadaşlar oyunda ilk kurtumuzu bulduk ama evcilleştiremem. Kemik yok. Of of. Benim benim için buraya bir of of. Benim için buraya kulübe yapar mısın lütfen? Of. Of of. Benim için buraya bir kulübe yap. Of of. Ta tamam o zaman dur bekle, senin için bir kulübe yapayım buraya. Of of. Bana niye saldırıyorsun? Abi, abi dur ama yanlışlıkla oldu. Abi yanlışlıkla oldu bak, lütfen yapma. Kurt abi yapma, kurt abi. Kurt abi bak lütfen. Bak sana et vereyim, bir şey vereyim. Bak bir daha ister misin? Ah! Sakinleşti. Et verince sakinleşti kurt. Of of. Özür dilerim ya. Birazdan biraz sinirleniyorum. Of of. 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 Şu an köpeğe seslendirme yapıyorum. Of of. Pardon abi. Senin için bir kulübe yapıyorum. Of. Tamam. Of. Uh. Of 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 of. Bu, bu muydu lan? Kulübe dediğin. Of of of.
Bak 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 sen sen şuna bak ya. Şu an benim ev yapmam lazımdı ama kurta nerede o kurt? Aa burada. Of of. Bak bir gün ben kemik bulacağım, sana vereceğim onları. Of. Oo, tabi tabi. O lezzetli kemiklere kimse dayanamaz. Of. Tabi o zaman göreceğiz. Of of. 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 Of of. Arkadaşlar ben bunun için bir sekiz dokuz tane falan kemik bulabilirsem eğer e, şimdi ben şöyle hemen biraz da odunumuz varmış. Fıtı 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 fıtı. Bir gün o köpeği evcilleştireceğim. Ama ne zaman? Neden? Şimdi evimizin temeli, temeli böyle olsun. Tavukçuk çekin. Bık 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 bık. Niye çıkıyor bu şimdiden bık bık bık. Bak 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 bir de bık bıklıyor ya. Anam gece oldu. Abi ya arkadaşlar bugün herhalde e, iskelet avına falan çıkalım. Çünkü köpeği evcilleştirmek için kemik lazım bize. Ananı. Ananı bak. Oğlum küçük zombi. Küçük zombi. Lan küçük küçük. Oo, oğlum küçük zombi. Küçük zombi geldi. O ne lan, creeper mı? Tıs. Birazcık patlayayım burada bari. Tıs. Lan yürü git. Tıslıyor bizi. Lan abi dur pat. Tıs. Bizim küçük küçük ne yapıyor acaba? Nerede? Hani yok. Nereye, nereye gitti lan bu? Wii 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 wii. Aa iskelet. İlk. Anam ağzını yüzünü dağıtırım. Anam! Neden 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 neden? Neden? Ari, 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 ari. Taskılı. Lan taskılı.
Kurtu eğer e. Çakallara bak çakal. Manyaklara bak manyaklara. Az önce burada iskelet vardı az önce. Nereye gitti? Nereye gitti? Tıs. Gelin be. İskelet var, iskelet var. Hayır abi, örümcek abi lütfen, örümcek abi, örümcek abi lütfen. Elinde kılıcım. Anan. Ananı bak. Sen ha. Örümcek gözü düştü. Ne oldu lan? Uf. Uf uf. Beni evine al. Abi ya çok da öyle tatlı duruyor ama biz neden? Ah. Ananı oğlum. Creeper patladı. Ya salak Creeper. Kuçu kuçu var orada ya, neyse. Uf Allah'ım ya. Abi bu ne ya? Ya daha sabahın kör. O neyse beleş odun çıktı. Beleş odun. Abi bu ne ya? Bir sürü ya. Evcilleştirmek istiyorum bu köpeği ama neyse. Evde yapamadık zaten ama. Biraz uzun bir bölüm olacak yine. Ya şu toprakları kapat işte. Salak Creeper beni uğraştırıyor. Sabahın köründe. Şöyle. Herhalde kurtçuk eve geliyor. Of of. Bak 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 sen sen şuna bak. Şuna bak şuna çakal. Ne oldu lan çakal? Beğendin mi evi? Of, e, beğendim biraz. Şu an kapı yapalım abi. Çünkü kapımız yok. Kapısız ev mi olur? Ama kapı e, şu, e, şu an bir beyin ayarı Abi aman. Ne?
Ayıklarsın sonra gel alırsın dinlersin ya.
Fıtı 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 fıtı. Bizim madenimizden şöyle bir e, taş, bir tane taş kazanım ama şurada vardı. Burada yok. Bizim
Yok be, öyle kahve çıkmadı da öyle küçük şeylerin içine koymuşlar.
Arkadaşlar şimdi şöyle bakın şöyle. <laughs> Evet, ev dizaynımız böyle. Ya kapıyı koyacağım. Şöyle bir kere koydum. Şöyle yerleri de hemen yapalım. Zemin aslında. Bir tane odunum kaldı, bir tane ya. <laughs> Ne? Yetmedi. Neden? Biraz odun kıralım. Tahta, taş baltayla kestim. Birazcık odun kırar. Şu odunu da kırayım. Mesela düşmüşten patlatmış hani şu manyak creeper. Yeter bence ya. on yedi tane odun. Bir sürü odun. Oh. Şimdi Hemen yerleri kazalım. Arkadaşlar telefon çalıyor bazen. Yerleri hemen bir bitirelim, sonra videoyu kapatırız. Arkadaşlar iki dakikada ben yapayım. Arkadaşlar şöyle zeminleri yaptım. Biraz da evin e, şöyle e, kapı kısmını kapatalım. Şöyle hemen şöyle birazcık. Buralara odun koyarız. Cam yapacağımız yerlere koyarız. Şurayı da bir kapatalım. Oho arkadaşlar bayağı bir güzel oluyor ha. Bakar mısınız arkadaşlar? Şöyle bir tane şey yapalım mı? Bir tane daha sandık yapmak isterim. Ama yapamıyorum. Neden? Tabii ki de bir tane daha odun kırdık mı arkadaşlar? Sen hemen... Oh beleş odun. Elma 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 elma. Oh, elma elma elma. Hemen şöyle bir tane sandık yapalım. İki tane odun kırdık zaten. Bir tane sandık yapalım. Çünkü sandığımız geniş değil. Bakın bir tane sandık. Hadi bakalım. Sandığa gereksiz eşyaları koyalım. Şöyle. Ee, <laughs> büyük sandık oldu. Şöyle örümcek gözünü koy. Elmaları koy. Şimdi ve şunu koy. Tahta kılıcı koy. Çapayı, deriyi koy. Toprakları koy. Tohumları koy. Ee, şunları koy. Papatyayı koy.
Bugünkü bölümden bu kadar olsun arkadaşlar. Ee, umarım arkadaşlar umarım videoyu beğenmişsinizdir. Lütfen like ve abone olmayı unutmazsınız. Gerçekten çok sevinirim. Ve o zaman diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.